Benim en büyük The Block robotumu yendin. En büyük lan o. Şimdi sana da göstereceğim. Onu 5. sezondan geri getirmenin yolunu bulacağım. No gücü. Tamam anlattım. Öylesin. Açık. No. Cice Furkan, Cece Furkan. Ama çok cüce. Kimse görmeden ya bir alayım şunu bir. 5. bölüm için ne yapsam ya? İyi bir şey bulmalıyım. O zaman demişim ki Dandy yine bir işler peşinde. Bir de Dandy yine bir işler peşinde 2 çıkacak. Çok fazla iş çıkıyor. Evet. Dandy yine bir işler peşinde 2. Bunu da 2. sezon 5. bölümde yapmıştım. O da çok izlenmişti. Hemen bunu yapıyorum. Sağ ol. Geceler geceler. Ya benim bu bilgisayarım öyle kötü şarkılar için bir şey kaldıramaz. Ben en iyisi video çekeyim. Nasıl iyi şarkılar yapılır? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl iyi müzik yapılır size göstereceğim bunu. Çok. Nasıl iyi müzik yapılır? İyi müzik şöyle yapılır. Şimdi müzik yapacağım ve size onu göstereceğim. Ama bu müziğin sesleri de daha fazla olması lazım. Hadi başlayalım. Yaptıktan sonra. Yaptıktan sonra, yaptıktan sonra, yaptıktan sonra. Hayır, dinleme, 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 dinleme. Şarkıyı açıyorum. Hata yaptın. Şimdi şarkı açıldı. Dım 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 dım.